Herkese merhabalar arkadaşlar. Armanın peşindeyiz. Bugün sizlerle birlikte Ankara deplasmanına gidiyoruz. Ankaragücü deplasmanına gidiyoruz. Şu anda Bolu'dayız. Ee, yavaş yavaş Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da size muhteşem bir deplasman vlogu hazırlayacağız ve eminim yine üç puanla döneceğimiz muhteşem bir atmosferi e, Armanın Peşinde kanalı ayrıcalığıyla paylaşmış olacağız. Sponsorumuz Golvar'ın katkılarıyla Ankaragücü deplasman vlog başlıyor. Yollarda kaldık Galatasaray uğruna. Altı abi şu anda Bolu'da otobüsteyiz. Araçla başladığımız yolculuğa otobüste devam ediyoruz.
Evet.
Galatasaray'ımızdan uzak kalmamak için aracımız bozulsa bile Ankara deplasmanına gidiyoruz.
Evet, eee, planımızda tabii bu yoktu. Arabamız arıza yaptı ama yol, <laughs> yolumuz tabii şimdi otobüsle devam edeceğiz.
Aslında bu yoktu, içimden geldi diyorsun abi.
Sağ olsun orada dostlarımız bizi alacak. Eee, atamızın huzuruna gidecektik maçtan önce ama işte kısmet değilmiş. Bugün Ankaragücü ne tesadüftür ki geçen seneki gibi çok önemli bir maç. Geçen sene yirmi üçüncü şampiyonluktaki son engeldi. Bugün de uzun bir düzlüğün önündeki son engel gibi gözüküyor. İnşallah buradan da alnımız ak bir şekilde çıkacağız. Ee, üç puanla İstanbul'a döneceğiz. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
İnşallah döneceğiz abi. <laughs>
Skor tahminim de üç bir.
üç bir kazanırız. Abi sen neler düşünüyorsun? Önce ilk deplasmanı şehir dışı herhalde.
Şehir dışı ilk deplasmanım. E, yolculuk esnasında başımıza hiç e, ummadığımız şeyler geldi. Ama yapacak bir şey yok. Yolculuk esnasında her şey olur. Allah daha beterinden saklasın. E, ama ümitle ve istekli bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Yolumuzdan asla dönmedik. Güzel bir galibiyette bu yaşanan sıkıntıların üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
İnşallah abi.
Teşekkürler.
Ufak bir şanssızlıkla aracımız ara- arıza yaptı ve şu anda Bolu'da otobüsümüze bindik. Ee, Cimbom yolunda bütün engellere rağmen Ankara'da takımımızı desteklemeye, armanın peşinde olmaya devam edeceğiz. Tüm engellere rağmen her zaman Galatasaray'ın yanında olacağız. Ee, inşallah Ankara'ya da sağ salim varacağız. Ardından direkt stadyuma giderek size o atmosferi yaşatacağız.
Sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır. Bu büyük taraftarınla yine şampiyon olalım. Saldır, saldır, saldır Galatasaray'ı.
Yıkılıyor! Ankara yıkılıyor! Çıkın hadi çıkın! Çıkın! Hadi çıkın! Hadi taş! Şampiyon! Cimbom! Sarı! Kırmızı! Şampiyon! Cimbom! Sarı! Kırmızı! Şampiyon! Cimbom! Şampiyon! Cimbom! Sarı! Kırmızı! Şampiyon! Cimbom! Sarı! Kırmızı! Şampiyon! Cimbom!
İnandık biz sizlere. Cibom yüzümüzü
Galatasaray
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cibombo diyerek sana yıkılır. Senin yanına kırmızı koyduk. Yıllardan beri hep seninle olduk. Cibombo sen bizim her şeyimizsin. Söylenmedi sana da tutsak
Galatasaray
İnce ince. Geldik sarayı, aşkın olayım.
Sana layık düşler benden önce, tutsak yüreği, biliyorsun sen de ince. Sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Sen var ya sen, başımın tacı, gözümün bebeği. Ben var ya ben, deplasman yolunda elimde sigara. Tribünlerde coşacaksın, kupaları alacaksın. Tribünlerde coşacaksın, kupaları alacaksın. Sen şampiyon olacaksın. Coşacaksın, kupaları alacaksın. Sen şampiyon olacaksın.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Şerefli seni sevmek, senle alayım gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Bekliyor bizi atar, kalbimiz senle çarpar. Tarihsin bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Zıpla, zıpla. Zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli.
Giydi formayı, çıktı sahaya, sarışın bir kanarya, girdik oynuma. Orospulukla anca bu kadar, ne yaparsan yap siker Galatasaray. Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak. Önce maça girişte içeri almıyorlar. Şimdi de çıkışta dışarı çıkarmıyorlar. Muhteşem bir maçtı. Şu anda havalimanındayız. Belki takımla da karşılaşma ihtimalimiz var. E, muhteşem bir maçtı dediğim gibi. Muhteşem bir tribündü. Muhteşem bir deplasmandı. Bazı aksilikler oldu. Aslında bugün arabayla dönecektik ama şu anda havalimanında uçakla İstanbul'a döneceğiz. E, Perşembe günü Prag maçı var. Biz orada olmayacağız ama gönlümüz orada olacak. Gönlümüz aslanların yanında olacak. E, inşallah oradan da e, turu geçerek gelecek aslanlarımız. E, bizi izlemeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca şimdi Altuğ abiye de soracağım. Abi nasıl bir stadyum vlogtu, nasıl bir deplasmandı? Bazı aksiliklerle geldik ama gerçekten değdi diyebiliriz yani. Eryaman'da o kötü zeminde e, İsmail Hoca'nın deyimiyle delikanlıca, erkekçe oynayarak e, maçı kazandık.
Kek gibi sahip, evet.
Hiçbir bahaneye de mal vermemiş olduk.
Aynen öyle kardeşim. Ee, e, gerçekten bu ligin çok üstünde bir takım olduğumuzu özellikle ilk yarıda gösterdik. İnanılmaz yani fevkalade bir Galatasaray vardı. Çok daha farklı olabilirdi ama Prag maçını düşündüğümüz için senin de belirttiğin gibi ikinci yarıda çok rotasyona gitti hoca. Çok da doğru yaptı. Torreira'yı oynatmaması da çok önemliydi. Galatasaray için bence çok zor bir deplasmandı. kırk beş gün kadar İstanbul dışına hiç çıkmayacak bu takım. E, bence şampiyonluğun en zor virajını çok kolay geçti Galatasaray. E, bizi izlemeye devam etsinler. Ayağımız uğurlu geldi. Geçen sene burada şampiyonluğu aldık.
Evet. Eryaman'da ikide iki yaptık.
Bu sene de yine çok önemli maç. İnşallah çok daha güzel şeyleri paylaşacağız.
Sonu da aynı olur. Hedef yirmi dört yolunda, yirmi dördüncü şampiyonluk yolunda. Deplasman ev sahibi her yerde olacağız. Armanın
Arabamızı yolda bırakıp İstanbul'a gönderip kendimiz geldik. Şimdi uçakla geri dönüyoruz.
cefakar taraftar diyebiliriz abi.
Bakalım. Aynen. <laughs>